Uzun menzilli füze taşıma kapasitesiyle rakiplerine meydan okuyor.
Yerli üretim motoru, bağımsız savunma gücünü perçinledi.
Uçuş boyunca hedef kilitlenme testlerini başarıyla geçti.
Tamamen yerli ve milli mühendislik ürünü olan uçak göklere yükseliyor.
Kanat altındaki mühimmatlar tam savaş konfigürasyonunu ortaya koyuyor.
Test uçuşunda yüksek hız ve manevra kabiliyetiyle göz doldurdu.
Ben Mucit T V sunucusu İrem, yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba Mucit T V izleyicileri. Gökyüzünde tarihi bir an yaşıyoruz.
Kızılelma savaş uçağı mühimmat yüklü olarak havalandı.